Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni gelmiş bir etkinlik var. Ona bakacağız. Onu inceleyeceğiz. Neler yapmamız gerekiyor? O etkinlikteki oyunu nasıl oynarız? Onu anlatmaya çalışacağız. Şimdi model asker etkinliği geldi. Mayıs on dokuzda Haziran bir arasında arkadaşlar parçaları kes ve ödüllerle takas et. İncele diyoruz. İlk önce hemen bir bildiri kısmına bakalım. Birincisi günlük görevleri tamamlayarak makas kasan, makas kullanma butonuna dokunduğunda rastgele bir model kesilir ve karşılık gelen miktarda puan kazanırsın. iki. Gerekli miktarda puanı toplayarak mükemmel ödüller kazan. üç. Görev ödülleri her gün sıfırlanır. Onları zamanla almayı unutma. Şimdi ödüller, daha doğrusu görevler her gün yenileniyor. Ben bunları yaptım. İşte giriş yap. Herhangi bir modda maç tamamla. Klasik modda otuz dakika hayatta kal. Klasik modda beş düşman öldür. Arkadaşlar bunu tek maçta halledebilirsiniz. Zaten giriş yaptığınızda size ödülü verecek. Klasik modda maça girin. Son otuza kalın. beş kişiyi öldürün gençler. Bunun hepsini yapmış oluyorsunuz. Şimdi bunların hepsini bir alalım. Bir makas burada. Bu makas değil aslında. Pense bu ya. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi altı tane pensemiz var. Burada dönüyor arkadaşlar. Siz buradan e, kesmeye bastığınızda burada da mevcut skorlar oluşuyor. Mesela ne bileyim drop geldi. elli puan. Burası elli oluyor. Bir daha mı drop geldi? Bir elli daha yüz. Ondan sonra kasa alıyorsunuz. üç yüz yaparsanız A G alıyorsunuz yüz. altı yüz yaparsanız bu elbiseyi, bin yaparsanız bunu alıyorsunuz. Yalnız şunlar birer haftalık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir bakalım kaç puan kasacağız. otuz geldi. Güzel. Bir daha keselim. Bir otuz daha geldi. Bir daha keselim. Ya şöyle bir drop gelse elli. sıfır gelmesin de. kırk geldi. Tava güzel. Bak. Mevcut puan yüz oldu. Kasayı garantiledik. üç tane daha var. Bakalım ne olacak. Yelek geldi. yüz otuz. Güzel. yirmi. Tamam, puansız olmaktansa puan almak her zaman iyidir. Böyle bir daha basalım.
İlk üç seviye kask yine geldi. yüz yetmiş puanımız oldu arkadaşlar. Şu an şunu alıyoruz. Burası yüz yetmiş. Dikkat ettiyseniz azalmadı. Yani bunu kullandık diye bu da azalabilirdi normalde. Adamlar ona göre de yapabilirdi ama azalmadı. Şu an yüz yetmiş oldu. Yani bir gün sonra büyük ihtimalle A G'yi alacağız. Ee, diğer gün ya da iki gün sonra bunu alabiliriz. Bu binde de arkadaşlar herhalde etkinliğin sonlarına doğru anca alabilirsiniz. O şekilde olur. Veyahut da çok şanslıysanız her attığınız drop gelirse o zaman daha çabuk alırsınız arkadaşlar. Evet, e, yeni gelen e, model asker etkinliği gençler bu şekilde. E, bu şekilde bu ödülleri alabilirsiniz. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler. Hemen atlıyoruz.
Atlayalım.
Tam takip ediyor. Aha, bir kişi var.
Tamam, vururuz ya. Eceline geliyor.
Ben dipteki binayı alıyorum.
Bana
Sen hemen yukarıda nasıl kaldın ya?
ben yukarıda kaldım. Ayrıldım. Adam yanına atladı. Adam öbür binaya atladı, senin solundaki. O hala dışarıda da.
Tam buraya girince tamam, sıkıntı yok.
Adam ikinci kattan girdi.
Yan bina değil mi?
Evet, evet, senin yan binanda. Burada silah yok, çok güzel.
Tamam.
Burada buldum silahı. Bekliyor adam.
Beklesin, sıkıntı yok. Ben de onu bekliyorum. Ben oraya şimdi bir bomba sallayacağım, dur. Üst katta değil mi?
Evet evet.
Sen mi sıkıyorsun?
Evet, vurdum biraz adamı.
Neresinde?
Ee, ikinci katta se- senin sağ tarafında oluyor. Sağdaki pencerede. Yerde sürünüyor adam.
Gördüm. İçeri geçti. Ya bu çok şey kaçıyor ya, oynuyor.
Arkaya kaçtı. Arkaya.
Alıyorum ben bunu.
Geliyorum.
Bekle, yukarıyı bomba atacağım. Atladı.
Nereye atladı ya? Ha, kulübeye girdi herhalde.
Atlama sesi duydum.
Kulübeye girmiş olabilir. Kapı arkası dikkat. Öldü.
Tamam. Topla sen onu, o şeyini. Bu ne lan? Ekranda şey var. Silah izi. Sen burayı, sen burayı mı lootladın?
Ne bulmuş? Neyse de ben o küçüğü lootladım.
Tamam.
Bu adam burayı tam lootlayamadı ama herhalde ya. Şuraya. Oo.
Yok yok. Şey var mı? Ee, ha, scope vardı bende sekiz x ya. Taktım. sekiz bir daha var burada. İstiyorsan al aşağıda.
Buldum.
Tamam, içeceğimizi basalım. Yazık o herhalde sola girmiş. Direkt düştü.
Ya.
Kit yok yalnız ha. Bandaj var sadece. Hadi gidelim içeri doğru.
Bende iki tane var, ben birini veririm.
Ben şu alta bakmadım ya benim sanki.
Bak bak.
Yok bakmışım mı? Ha yok. Oğlum bu ne lan? sekiz x kaynıyor buralar. Üçüncü sekiz x. Gel gidelim.
sekiz x var da hani sakacak, sakacak silah yok ya.
Ben kar buldum ya. Kara tak.
Kaç leşi var abi sende? Bende biri var.
Ben de sıfır işte oğlum, adam mı gördük?
Ha, iyi ben iyi vurmuşum ya.
Aynen. Hasardan ha.
Sol binaya girmişler.
Biliyorum biliyorum. Karşıda bunlar ya. Arka e, sol sol.
Solda da var. Mantardan mantar bana sıkıyor, bana sıkıyor. Oy, bana. Abi geri gir, içeri gir, arkadan da yiyorsun sen herhalde.
Yok içe burada adam. Bot mu lan bu?
Herhalde. Sağ şeydeki sıkıyor, mantardaki sıkıyor.
Dur mantardakini ben vuracağım, bekle sen. Sen şey yap.
Arkadan yemedim de arkadakilerden sıkıyor.
Mantar göster bir daha.
Mantar çıkmış.
Geliyor mantar. Otlar arasında geliyor.
Bana iyi vurdu.
Headshot yedi.
Bravo.
Kit basıyorum.
Ben de.
Bandaj basıyorum daha doğrusu.
Gel bir tane atayım sanki.
Dur basıyorum burada arkada şimdi. Onun arkadaşı var herhalde. Ölmedi. Düştü yine değil mi? Ölmedi.
Yo yo, arkadaşı var.
Aha arkadan bir M iki yüz kırk dokuz da vuruyor.
Ya o evde herhalde.
Nereden vuruyor lan o? Abi.
Beni bayılttı bu.
Bir dakika. Girsene sen içeri.
Gördüm gördüm. O arkada geliyor, arkadaki geliyor abi.
Sen gir içeri, gir içeri. Gir içeri.
Arkadaki geldi. Bravo.
Diğeri.
O, o arkadaşı düşürdüğün arkadaşı bayılttı beni.
Ha tamam. Şunu göremedim bir türlü ya.
Vurdum ona biraz.
Arkadan sıkanı sarı giyinmiş bir de.
Hmm.
Hiç belli olmuyor. Aa burada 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 burada. Burayı kesiyor.
Hatta çok göstermedi.
Bir dakika. Buraya bomba atmaya çalışıyordu. Bir daha gösterirse ölür. Sisledi. Bir daha sisliyor. Ben biraz açılıyorum sola doğru.
Ben sağdan açılıyorum.
Tamam öldü o.
Öldüler tamam.
Burası temiz.
Biraz bekleyelim burası istiyorsan. Burası tepe.
Loot'a geldim. Aha sıkıyorlar bana.
Nereden sıktı?
Kırmızı binadan sıkıyor herhalde.
Göremiyorum ki. Seni ben kurtarabilir miyim?
Kaçıyorum. Burada tepe var önümde, sıkamıyorlardı.
Geliyorum ben. Son elli saniye.
Dikkat et, sis var mı sende? Sis varsa at.
Bir, bir dakika, gördüm adamlar. Sis mi? Yok ya.
Ben sana gelmeye mi çalışayım?
Bir saniye.
Beni vururlar herhalde.
Gelme gelme.
Öyle geliyorum geliyorum.
O zaman gel.
Ha beni vuruyorlar. Aa, ay.
Vurmayın lan.
Niye vuruyorsunuz? Ölüyorum abi. Öldüm. Lootum alır.
Abi kit yok bende. Bandaj basıyorum sürekli.
Bende var kit baya.
Var da bun, e, bunlar şey şu an. <laughs> Şöyle iyi toparladım ha. Bak pencerede. Kaldır arkadaşını. Beni bırak. Başka biri mi var arkadan bomba salladı?
Olabilir.
Şu yolu geçersem maçı alırım abi.
Aha aha aha.
Ev sıkıyor. Gaza mı gitti lan o?
Alana gitti aynen. Arkadaşı var. Ağaç dibinde herhalde. Yo değilmiş.
Aa, diğerleri çıkacak. Diğerleri çıkacak. Çıktı.
Aha çıktı oradan gidiyor. Geldi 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 geldi.
Ben şarjör değiştirmeye bastım yanlışlıkla ya. Ay, ulan bu tek kalmış ya. Ya bu niye şey yapmıyor ya? Şarjör değiştirmeye bastım ya. İptal etmeye çalışıyorum.
O şey, şey, silahları değiştirsen olur diyor.
Ha, o da olabilir. Ulan deli oldum ya. Güzel maçtı ya. Toplam yedi kilimiz var. <laughs> Hatta şey ee,
Çalmış mıyım?
Poyraz üç kilim var, dokuz yüz kırk yedi <laughs>
Olsun olsun. Yabancıya gitmedi, bana geldi.
Yala yutmuşsun oğlum, yalayıp yutmuşsun. <laughs> Bu ne? Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.